Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle gene e, neydi? Adını unuttum arkadaşlar. Hep adını unutuyorum ama Ho Hole in the Wall diye bir oyun oynuyoruz. Okudum şuradan arkadaşlar. Mavi takımdayım. Arkadaşlar bir tane düştü. Hayır, o sayılmıyordu. Bir tanesinin düştü. kırk puan aldı kırmızı takım arkadaşlar. Arkadaşlar bu aldığım şey ücretsiz. Ama sadece bu oyuna özel arkadaşlar. Kolay geldi. Tabii ki de orta. Kol saati ve dalış. Kol saati diyor. Standı. Tamam arkadaşlar. kırk kırk. Hadi bakalım sarı takım ne yapacak? Avokado. Arkadaşlar avokado şurada. Evet. Bir tanesi doğru bildi. Arkadaşlar berabere olacak. Dondurmacı hayır. Dondurma çekti canım. Neyse arkadaşlar. Oyun bitti. Tüm takımlar bağlı. Arkadaşlar anlamadım. Takımlar çiziliyor ve arkadaşlar şimdi sarı takımda oldum. Aşama bir solo turlar. Arkadaşlar böyle yapınca bazen beni fırlatıyor. Zor geldi. Tamam. Zorluk zor. <laughs> Arkadaşlar ikinci aşama gelecek. Tabii ki de ne yapacağım? Bunu yapacağım. Tabii. Nereye gidiyor? Ama arkadaşlar sıra mavi takımda. Aa, normal arkadaşlar. Bunu hiç kimse geçemiyordu. Benim bir oynadığımda sizinle beraber olmalı. Ama bu sefer geçti. Ben geçmek istiyordum arkadaşlar oraya. Çok seviyorum. Normal geldi gene. Hadi bakalım. Hayır. Ya sarı takım neden hiç yapamıyor?
Noob. Arkadaşlar noob kimmiş bakalım. Noob gerçekten bir noob muymuş? Arkadaşlar noob. Tamam. Tamam. Bir bakalım Noob'un yanına gidelim. Noob neymiş, kimmiş? Ama arkadaşlar bu zengin. Niye noob'sun sen? Kola. Arkadaşlar gene kolamız kolay. Gene kolayımız kola geldi. Kolay. Yerine kola. Arkadaşlar Elanur'u buraya davet edecektim ama davet edemedim. Ben geldim evet. Bismillah. Tamam arkadaşlar. Ve tam da ama imkansız gelmiş, haksızlık arkadaşlar. Pratik odaları yakında geliyor. Tamam. Hayır, yapamadım. Aa! Arkadaşlar hep bize zor geliyor ama haksızlık. Noob. Dön, dön. Ama onlara hep kolay geliyor ve Blimnis mi yazıyor? Ona kolay geldi. O yüzden on puanımızı aldık. Noob hadi bakalım. Ama niye hep zor geliyor arkadaşlar bize? Haksızlık. Lexi R R T three three and T Bella script Bella Ali water and Arkadaşlar okuyamadım ya. Wow! Her zamanki gibi atladım. Bizim takım dörtlü ha. Üçlü olmuş. Bir, iki, üç, dört. Eee, haksızlık. Bir, iki, üç. Noob. Seni sevmiyorum artık. Onlara yiyenler geldi, yiyenler. Arkadaşlar bizim takımımızda inşallah kazanırız. Normal. Okey. Ay. Arkadaşlar Flamanca bilenler yorumlara yazsın. Çünkü o zaman Flamanca konuşurum. Aa, üçte bir. Üçte üç olsaydı arkadaşlar güzel olurdu. Evet arkadaşlar.
Tamam arkadaşlar, çok kolay geldi. Buna çok kolay yazacaktı. Ee, arkadaşlar herkes otuz oldu. O yüzden herkes kazandı. Oyun bitti. Tüm takımlar bağlı. Arkadaşlar buranın nereye çıktığını göstermiştim arkadaşlar. Gene göstereyim. İşte burası. Kırmızı takım oldum. Hadi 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 ben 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 ben. Evet ben geldim arkadaşlar. Ben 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 ve ben. Arkadaşlar çok kolay geldi. Herkes bizi izliyor. Evet. <laughs> Bizim bizim kaç varmış? bir, iki, üç, dört. dört kişiler. Normal geldi size. Bakalım arkadaşlar. Bunlar kaç alacak? on min bir. on min bir. Doğru bildi. Ve kaç? Bakın dokuz. bir, bir, bir. bir, bir, bir. Tamam arkadaşlar, noob geldi. Benim en sevmediğim noob geldi. Bu noob da hiçbir şey geçemiyor. Noob. Hayır, geçemedi. Kapanan açılan ağızlar. Kapanan açılan ağızlar. Tamam arkadaşlar. Sıra gene kırmızıda. Hadi bakalım kırmızı geçebilirsin. Kolay geldi gene. Tamam arkadaşlar. Gene durduğu yerde duracak benim gibi. Evet arkadaşlar. Tamam. Arkadaşlar bu kedi kim? Bu kedi kim? Arkadaşlar gri kafalı bir kedi arıyorum ben. Gri kafalı kedinin adı... Bilin bakalım ne olmalı? Ya da bu tamamen kedinin adı ne olmalı? Ah, bu buymuş. Tolward. Ben de bir YouTuber sandım arkadaşlar. Tanıdığım. Görüyorum onu. Biliyorum yani arkadaşlar. Biliyorum demek istedim. Kırmızı da... Ya neden yapamadı?
Tamam arkadaşlar, kırmızı biri daha geldi. Arkadaşlar mavi ve sarı hiç geçemiyor. Konuları değişe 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 duruyoruz. <gasps> Evet arkadaşlar, temiz. otuz puanımız var. Arkadaşlar kazanacağız zaten. Belli. Açma iki. Uhu, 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 uhu. En sevdiğim geldi arkadaşlar. Arkadaşlar altmış puanımız olacak. Tamam, geçebildik arkadaşlar. Sıra mavi ağız burunları. <laughs> Hadi bakalım elma nerede? Bilecek misiniz? Bir kişi bildi arkadaşlar. Üçte bir. yirmi puanları var. Ne ne? Sıra arkadaşlar, sarının kazanması imkansız. Çünkü sıfır puanları var zaten. Ve imkansız. Benim benim dediklerimi daha ki tekrarlama. Hiç kimse yapamadı arkadaşlar. Sarı yenildi, biz kazandık. Hadi kazandığımız için like atmış olmalısınız. Like atmadıysanız şimdiden bile teşekkür edeyim. Takımlar çiziliyor ve arkadaşlar mavi takım olduk. Aşama soloturlar. Arkadaşlar bu videoda bu kadar olsun. Like atmayı ve abone olmayı ve yüzmeyi de unutmayın. <laughs> Şu sudan arkadaşlar söyleyelim. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Bay bay.